Evet arkadaşlar, bugün sizinle kağıttan balon yapacağız. Malzememiz bir tane A4 kağıt ve bir makas. Kağıdı bu şekilde kare yapacak şekilde katlıyoruz. Ondan sonra fazla kalan bu kısmı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle kare oluştu. Ve bu buradan kattı zaten. Diğer taraftan böyle katlıyoruz arkadaşlar. Sonra açıyoruz arkadaşlar. Şu çizgilerden böyle katlıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir şekil oluştu. Bunu şöyle yapıp yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkası böyle olacak. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yukarıya doğru katlıyorsunuz. Arkasını çeviriyorsunuz. Bunları da yukarıya doğru katlıyorsunuz. Ve yine arkasını çeviriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bakın böyle. Arkasını çeviriyorsunuz yine. Yine böyle yapıyorsunuz. Yine arkasını çeviriyorsunuz. Bu yeri şu işe sokacağız. Diğerini de ve arkasını çevirip orasını da aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar balonumuz hazır. Şurasından üfleyerek şişiriyorsunuz. İşte bu şekilde şişiyor arkadaşlar böyle. Görüşürüz.